Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Manga'nın We Could Be The Same adlı parçasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu parçayı bana Instagram'dan bir arkadaşımız ulaştırdı. Hani okulda gruplarıyla çalacaklarından bahsetti. Bu parça birazcık düzenleme içeriyor. Kendileri grupta çalacağı zaman hani bir piyanistleri yokmuş, eşlik edecek. O yüzden piyano partlarının bir kısmını gitara aktardım. O yüzden orijinal parçadan birazcık farklı duyacaksınız. Yani piyanonun yaptığı partları gitara eklemiş bulunacağım. Birazdan dinlediğinizde anlayacaksınız buraları. Bu videonun çekimine geçmeden önce tam 5329 aboneye ulaştık arkadaşlar. Kanalımızı destekleyen herkese çok teşekkür ederiz. Ayrıca videoya geçmeden önce bu parçanın size bir şey kattığını düşünüyorsanız, bu eğitimden keyif aldığınızı düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Parçanın girişindeki piyano yürüyüşünü gitara aktardım. Bir kere çalacağım. Şu şekilde duyuluyor. Girişte bir tane gitarın yapması gereken yürüyüş bu. Tablardan takip edebilirsiniz. Şöyle ilerliyoruz. İlk cümlem şu. X ile gördüğünüz yerleri vurmak zorunda değilsiniz. Oralar aslında sus. Ben sadece nerelerde durmanız gerektiğini ifade etmek açısından oraları dead note olarak gösterdim. İlk cümleyi tekrarlıyorum. İkinci cümle. Üçüncüsü. Re 11, Sol 9, La 12. Ardından birinciyi tekrarlıyorum. Buraya kadar toplayalım. Ardından Re7, Sol ve Si telleri 10. Serçe parmağımla kapatıyorum. Bir sonraki pozisyon. Son pozisyon. Bundan sonra Re power chord'a geliyorum. Burada toplamda 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 vurup 4'e uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tarzında olacak. Bu partı bitirdikten sonra artık ritim gitarın yürüyüşü başlıyor. Burada ritim gitarın çalması gereken figürü bahsedeceğim. Vokalin başladığı parta kadar şu şekilde duyuluyor.
Az önceki oktav yürüyüşünü çaldıktan sonra vokal partisyonuna bağlayacağız. Şimdi adım adım gidelim. İlk önce Re power chord'u aslında 8 kez çaldığım yerden başladım. En son vurup uzattım. Ardından Re'de kesik kesik şunu çalacağım. 3 kez aslında aynı yürüyüş yapıyorum. 2, 3 yaptıktan sonra oktav yürüyüşüm var. 5, 7, 8, 7. Her bir ikişer kez. Birleştirelim. Az önceki attığım kesik kesik ritmin aynısını Do power chord'da ilk kez yapıyorum. Sonrasında Sol power chord. Sol power chord'a geldiğimde, pardon, bu yürüyüşü bir kez yapıyorum. Ardından 8, 7, 5, 4 geriye doğru bir oktav yürüyüşüm var. Sonrasında 5'e geldiğim anda aslında vokal başlamış olacak. Vokal partisyonu devreye giriyor. Burayı toparlayacak olursak baştan sona şöyle duyuluyor. Yaptık. Sonra neye geçiyoruz burada? Do'ya geçtim. Sol. Do power chord'a, pardon Re power chord'a dönüyorum. Şimdi geldik vokal partına. Vokal partını iyi anlayabilmeniz için ekrana sözleri yazacağım ve ilgili akorların geldiği kısımda nasıl bir geçiş yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Yani sözleri takip edip akorları çalabilirsiniz. Şuna dikkat etmeniz gerekli burada. İlk önce ne yaptık? Biz en son re bemol yani la tel 4'ten oktav aldık ya. Bunu do'ya geldiğimde, pardon re'ye geldiğimde 5. perdeden power chord'u basıyorum. Aslında 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2 ölçü re sayacağım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yaptıktan sonra dilerseniz buraları power chord çalabilirsiniz. Dilerseniz sadece kök seslerini çalabilirsiniz. Bir üst 5. La'ya geçiyorum. La'ya geçtiğimde şunu yapmam yeterli. 8 tane Re, bir 4 daha La, La, Re. En son power chord vuruyorum. Yavaşça gidelim. Ekranda sözleri şimdi yansıtacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. En son Re'yi vurdum. 2, 3, 4. Son 2, 3, 4.
En son burada Re minör süpürüyorum. Burası parçanın artık nakarat öncesi son kısmı oluyor. Akor formuna geçiyoruz artık. Re'yi süpürdüm. 4 sayıyorum. La majör. Burası iki akor etrafından gidiyor. Tekrar Re, La şeklinde. Şimdi buranın da sözlerini ekrana yansıtacağım. İlerleyiş şu şekilde oluyor arkadaşlar. Re'yi vurduk. Buradaki son akoru uzatmıyoruz. Vuruyoruz. Sonrasında Re teli 7-5, La teli 8-7 yukarıya doğru yürüyoruz. Şimdi geldik parçanın nakarat partına. Buradaki partisyonu çalarken internetteki coverlara baktım. Ritim atarak çalınıyor. Yani şöyle çalanlar var şeklinde çalınıyor ancak parçanın orijinalini dinlerseniz burada ritim atılmıyor. Burada aslında bir arpej yürüyüşü var. Burayı bir kere size dinletmek istiyorum. İstediğiniz şekilde çalabilirsiniz. İki partisyonu da farklı farklı anlatacağım. Yine akorlarımız Re'den başlıyor. Burası şöyle duyuluyor şeklinde buradaki partın aslında çalınması gerekiyor. Bir fikir, ben bunu eğer sahnede çalacak olsaydım ya da böyle okuldaki bir grubumla çalacak olsaydım şöyle bir şey düşünürdüm. Müzikte kişiyi beklentiye sokmak gerekiyor. İlk parçada, daha doğrusu buradaki ilk kısmı bu şekilde çalarken arpeji çalmanızı aslında tavsiye ederim. Parçanın sonunda tekrardan buradaki yürüyüş yapacağız. Orada bahsettiğim şu ritimle çalarak kişileri daha çok aslında gaza getirip etkileyebilirsiniz. Arkadan baterinin yaptığı yürüyüş de daha seri ve daha tatlı bir hale gelecektir. Burada yani şu partın arkasındaki yürüyüşten daha farklı bir şey kurgulayarak hani izleyicileri bence etkilemek için küçük bir numara yapabilirsiniz. Şimdi gelelim buradaki yürüyüşün parçanın orijinalinde şöyle çalınıyor. İlk önce Re power chord'u süpürüyorum. Ardından şunu ekliyorum. Ardından Do majöre geçtim. Aynı mantık, hiçbir değişiklik yok. Sol majöre geldim. Sol majörde arpejim şu.
Bundan sonra Si bemol majör basıyorum. Bastıktan sonra en alt bir fa tınlatacağım. Ardından Do majör tekrar geliyorum. Do majörde sadece Sol 5 ve Si 5'i kullanıyorum. Yürüyüş bu. İlk tur bu hale almış oldu. Pardon. İkinci turun girişi aynı, yine Re. Tekrar Do. Sol. Yaptıktan sonra 8, 7, 5, 4 geriye doğru oktav yürüyüşü şeklinde buradaki partı bitiriyoruz. Az önceki oktav yürüyüşünü geriye doğru çaldıktan sonra parça aslında başlangıca dönüyor. Tekrardan şu ritme geçmeniz lazım. Hiçbir değişiklik yok. Ardından Re'yi vurup 8 sayıyorduk. Sonra La'ya çıkıyorduk. Yine sözlerin geldiği kısım, yani ilk partla aynı gidiyor. Farklılık şimdi karşımıza çıkacak. Buraya kadar çaldıklarımızı aslında bir kere daha çalıyoruz. Bunu çaldıktan sonra en son Re bemolde oktavda kaldık ya. Burada oktavdan sonra Si bemol majör akorunu atlıyorum. İkinci turda ekrana bunun dakikasını yazarım ama tahminimce 2.29 gibi olmalı. Yanlış hatırlamıyorsam ama doğrusunu yazacağım. Re bemole geldim. Tınlattım. Si bemol majör. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Re power chord. 2, 2 şeklinde, yani Re ve La'yı 2 sayarak bitiriyorum. Tekrarlayalım. Bunu bir tur çaldım. İkinci tur tekrar Si bemolden giriyor. 8 sayıyorum. 2, 3, 4 yaptıktan sonra Re power chord'a geliyorum. Ritmini çalarak aslında parçaya tekrardan giriş yapacağım. Yani bildiğiniz bir yere bağlıyorum. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca da bu eğitimin size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.